Başlıyorum.
Aramızda tecrübeli sürücüler var.
Ben en arkadan geleyim.
Tamam. Şu an çekim yapıyoruz zaten.
Öyle mi? Ha.
<laughs>
Turun sonunda Viski Pro. Hem eğlenelim hem güvenli sürelim. Şov yapacağız. Videoda mı fotoğraf mı?
Sal sal gitsin, sal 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 sal, tamam. Hop.
O çamur biraz uzun. Hocam
Düşürmeyeyim diye bekledim. Güzel İbrahim abi, devam. Devam, devam, devam. Çok gaza yüklenme. Aman. Tamam. Kırık. Tamam, anladım. Vites kırıldı.
Yapma ya.
Aha. Lastikten değil yani.
No egzoz.
Egzozdan. Peki. Sendeyiz kral. Haydi. Harika. Bırak, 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 bırak. Süper. Bravo. Nasıl abi?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yes Luka. Yavaş yavaş.
Bu onun, bu onun, bu onun, bu onun, bu onun. Afrika'ya gitsen kıtlık sebebi.
Ballı, cevizli yoğurt.
Soğuk. Ses geliyor ha.